Kıymetli gençler merhaba. Testimizin ilk sorusu gerilimleri V1, V2, V3 olan iş direnci önemsiz üreteç ve direnci ile şekilde elektrik devresi kurulmuştur diyor. Buna göre elektrik devresinde voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birden fazla üreteç olduğu için V toplam eşittir I toplam çarpı R eş şeklinde yazdığımızda 12 ile 6 seri ve düz bağlanmış. Yani 18 yapıyor bu ikisinin toplamı. 4 bunlara ters bağlandığı için 18 eksi 4'ten dolayı 14 voltluk bir gerilimimiz var toplamda. I toplam ana koldaki akım eşler direncimizde arkadaşlar R olmuş oldu. Şimdi bana neyi soruyor? Voltmetrenin ölçtüğü değeri soruyor. Voltmetre hem R direncinin kullandığı gerilimi hem de uçları arkadaşlar toplam gerilimi göstermiş oluyor. Zaten I toplam çarpı R 14. Yani buradan geçen akım I toplam çarpı de R dediğimizde bu toplam gerilimi göstermiş oldu. Toplam gerilimi de biraz önce ikisini toplayıp bunu da ondan çıkardım. Seri ve düz bağlanmış, bu da ters bağlandığı için yani sonuç itibariyle burası bana V'yi gösterdiği için 14 volt cevap C seçeneği doğru olur. İş direnci önemsiz. Üreteşlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde ana koldan geçen akım I akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda birden fazla üreteç olduğu için V toplam eşittir. I toplam çarpı R eş bağıntısını kullanıyorum. Bunlar seri ve ters bağlanmış iki tane üretecimiz. O zaman 25, 5, 25 baskın geldiği için toplam yerimiz 20 volt oldu. İyi toplam ana koldaki akımımız iyi olarak verilmiş. Eşler direncimiz 6 ile 3 paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından 2 ohm yapar. 2 ile 3 seri olacağından dolayı 5 olduğu için iyi buradan çektiğimizde 4 amperlik bir akıma ulaşır ve cevap D seçeneği doğrudur deriz. İç dirençlerini önemsenmeyen üreticilerle şekil 1 ve şekil 2'de 2 devreler kuruluyor. 5 ohmluk dirençten i1, 10 ohmluk dirençten i2 akımı geçtiğine göre i1 bölü i2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci devreye baktığımızda arkadaşlar seri ve düz 2 tane üreticimiz var. Yani toplam gelimiz 20 volt, i akımı i1, direncimizde de 5 ohm olduğu için buradan akım şiddetini 4 amper şiddetinde bulduk. İkinci şekle baktığımızda seri ve ters iki tane üreticimiz var. O halde eşler direncimiz bunların farkları. Yani 15 volt yaptı. I2 çarpı direncimizde 10 ohm olduğu için I2'yi çektiğimizde burada 1.5 volt şiddetinde 1.5 amper şiddetinde pardon bir akım elde etmiş olduk. Bize I1 bölü I2 oranı sorulduğu için 4 amperi 1.5 ampere bölüyorum. 2 katını aldığımızda 8 bölü 3 oranı karşıma çıkar. Yani cevap B seçeneği doğru olur. Şekildeki elektrik devresinde ana kol akımını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda devrede artı eksi artı eksi eksi artı şeklinde üreteşlerimiz var. O halde üstteki iki tanesi seri ve düz alttaki bunlara ters bağlanmış. O zaman ikisini topluyorum 3 de 5'i topladım 8. 2 de bunlara ters olduğu için E toplam eşittir. i toplam çarpı R eş bağıntısında 8'den 2'yi çıkardığımda 6 E'lik MK'lık değere ulaştım. i toplam ana koldaki akım çarpı eş değer direnç. Dirençlerimiz arkadaşlar 1R, 2R de burada 3R, 3R'lik eş değer direncimiz var. Ve ana koldaki akımı çekiyorum. 2E bölü R şeklinde çıkıyor karşıma. Bana ana kol akımını veren bağlantı sorulduğu için 2E bölü R yani cevap D seçeneği doğru olmalı. Özdeş ve iş direnci önemsiz üreteşlerle kurulan şekil bir şekil 2, şekil 3'teki elektrik devrelerinde R dirençlerinden geçen akımlar sırasıyla I1, I2, I3'tür. Buna göre i1, i2, i3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye bakıyorum. Çok üreteç var. Çok üreteç olduğu için e toplam eşittir. i toplam çarpı r eş bağıntısını kullanıyorum. E, e özdeşmiş çünkü. E, e 2e yaptı arkadaşlar burası. Alt tarafta e, e 2e yaptığı için 2e, 2e paralel olduğunda 4e demiyoruz. 2e diyoruz arkadaşlar. Çünkü Paralel ne kadar basamak varsa 2'ye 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 isterseniz 10 tane paralel basamak olsun eş değeri 2'ye'dir. Toplamı 2'ye'dir. 2'ye burası. E de yanında var. Seri ve düz oluyor. 3'e yapıyor arkadaşlar. Yani birinci devrede toplam EMK'mız 3E I1 çarpı eş değer direncimizde 1R. İkinci devreye geçiyoruz. E E E. 3'e mi diyeceğiz? Hayır. Paralel olduğu için 1R e diyeceğiz arkadaşlar toplamları bir tanesine eşit oluyor. i2 çarpı eş değer direncimiz r demiş olduk. Son şeklimize baktığımızda e, e paralel olduğu için 2 e değil e. e. E paralel olduğu için e. Burası eş değeri e. Buranın da eş değeri e olduğu için toplamı veya Burası toplamda 2'ye yaptı arkadaşlar. Yani son devremizde toplam MK 2 i3 çarpı R dediğimizde Birinci akıma 3 amper dersek, ikinci akıma 1 amper, üçüncü akıma da arkadaşlar 2 amper diyebiliriz. Sırayla I1'in en büyük, sonra I3'ün, sonra da I2'nin olduğu 1, 3, 2 şeklinde doğru cevap A seçeneği olur. İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteşler 2R ve R dirençlerine şekil 1 ve şekil 2'deki bağlanmıştır. Buna göre devrelerden ana kollardan geçen akımlar i1 bölü i2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci devre için V toplam eşittir. i toplam çarpı R eş şeklinde yazıyorum. Toplam gerilimiz bakın bunlar seri ve ters bağlandığı için birbirlerini götürdü. 1V kaldı. i1 çarpı eşler direncimiz devrede sadece 2R var. İkinci devreye baktığımızda VVV eş değeri 1 V olur. Paralellerde bir tanesine eşit oluyordu toplamı. I2 çarpı dirence R dediğimizde arkadaşlar. Buradaki akıma 1 dersen buradaki akım 2 olur. Yani bize e, I1 bölü I2 oranı sorulduğu için I1 bölü I2 oranı birincisine 1, ikincisine 2 dediğim için cevap 1 bölü 2 yani E seçeneği çıkar. Özdeş üreteşlerle kurulan şekil 1 ve şekil 2'deki elektrik devre parçalarında KL nokta arasındaki toplam potansiyel V1, MN nokta arasındaki toplam potansiyel V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar V1'i buluyorum. Bakın burası V, V veya E, E de diyebiliriz. E, E, 1'e. Bu E, 1E ile buradaki 1E ters bağlanmış. Bunlar birbirini götürür. E, E, E. Bunlar paralel olduğu için eş değeri 1E çıkar. Yani birinci kalye arasındaki potansiyel farkımız 1E şiddetinde çıktı. İkinci devreye bakıyoruz. E, E. Yukarısı 2E. Aşağısı da 2E. Eş değeri arkadaşlar buranın 2E'dir. E bu E buna ters bağlanmış. Ters bağlandığı için... Bunlar birbirini götürecek. Diğeriyle yapalım biz bu götürme işlemini. Burada ortada bir E var. Bakın E, E burası da bir E yaptı. Şimdi buradaki bir E ile buradaki ortadaki bir E seri ve ters olduğu için bunlar birbirini götürmüş oldu. Ve karşımıza sol tarafta kalan 2 E'lik bir toplam EMK değeri çıkmış oldu. Bunların bize oranı sorulduğu için V1 bölü V2 oranı karşımıza 1 bölü 2 şeklinde çıkar. İç direnci önemsiz, özdeş üreteçlerle kurulan şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki elektrik devrelerinde bulunan R direnci üzerinden geçen akım şiddeti 1, 2, 3 arasındaki ilişki nedir? Şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda birden fazla üreteç olduğu için E toplam eşittir. İ toplam çarpı R eş bilgisini kullanıyorum. E E paralel olduğu için eş değeri 1'e toplamı 1'e eşittir. İ toplam yani i 1 çarpı direncimiz R İkinci devreye baktığımızda arkadaşlar ikinci devremizde de bakın burada E, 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 M, K'mız bir E çıktı burası. Hemen yanında seri bunlara ve düz bir E daha var. E ile buradaki bir E yani ikisinin eşleri bir E'yi topladığımızda karşımıza iki E çıkıyor. İkinci devrede toplam E, M, K iki E. i çarpı yani i iki çarpı R dediğimizde. Üçüncü devreye geçersek e, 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 hepsi seri ve düz. Yani 3 e'lik bir emk'mız var. i toplam i3, r'miz de 1r. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci akıma i dersem ikinci akıma 2i demiş olacağım. Üçüncü akıma da 3i demiş olacağım. Sırayla 3, 2, 1 şeklinde bir sıralama gerçekleşmiş olacak. Cevap A seçeneği burada doğrudur iç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Üreteçlerin her birinin EMK'sı 6 volt olduğuna göre 3 ohm'luk dirençten geçen akım kaç amperdir? şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 6 voltsa bunlar 6 6 dediğimizde bakın seri ve düz olduğu için 12 volt. E toplam eşittir i toplam çarpı R eşi uyguladığımızda 12 eşittir ana koldaki akım toplam akım. Eş değer direncimiz bakın buradan çıkan akım paralel 2 tane direncin üzerinden geçtikten sonra 6, 3, 2 yapıyor. Sonra burada tekrar 6, 3 şeklinde paralel bir devre ile karşılaşıyor. Burası da 2 olduğu için 2 burası 2 burası eş değer direncimiz 4 ohm çıktı. O zaman buradan ana koldaki akımı çektiğimizde 3 amper şiddetine bir değere ulaştık. Bize de zaten 3 ohmluk dirençten geçen akım sorulmuş. Yani ana koldaki akımı biz 3 amper olarak bulduğumuzda... 3 amperi buradan 3 ohmluk ve 6 ohmluk dirence paylaştırırken akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için 3'ten 2 geçerse 6'dan 1 amper geçecek. 3'ten geçen sorulduğu için oradan 2 amperlik bir akım geçtiğini söyler ve cevap E seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki elektrik devresinde özdeş olan üreticilerin iç dirençleri önemsizdir. 2 ohmluk dirençten 12 amperlik akım geçtiğine göre üreticinin gerilimi kaç voltlu şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 2 ohmluk dirençten 12 amperlik geçiyorsa akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için 2'den 12 geçerse direnç 3 katına çıktığı için akım 3'te 1'ine iner yani yukarıdan 4 amperlik akım geçer. Peki ana koldaki akım o zaman ne olur arkadaşlar? Ana koldaki akım da 16 amper olur mu? Evet. Peki V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağımsını kullandığımızda V V seri ve düz olduğu için 2 V'lik gerilimimiz var. I toplamımız ana koldaki akımız 16 amper eş değer direncimizde. 2 ile 6 paralel olduğu için çarpımları bölü toplamları yani çarpımları 12 toplamları 8. 12 bölü 8 4'e bölersek 3 bölü 2 yapar. 3, 2 ile çarptığımızda karşımıza bakın V değerini bize sorduğu için V'yi buradan 16 çarpı 3 bölü 4 şeklinde yazıp 48 bölü 4 deyip karşımıza 12 voltluk bir değer çıkmış olur. Yani C seçeneği burada doğrudur. Her birinin E, M, E iç dirençleri önemsiz olan 3 ürete şekildeki gibi R direncine bağlanmıştır. Buna göre R direncinden geçen akım şiddeti aşağıdakilerden hangisiyle bulunabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devrede birden fazla üreteç varsa E toplam eşittir. İ toplam çarpı R eş dediğimizde E, E paralel olduğu için eş değeri 1 E. 1 E de yanında seri ve düz bağlandığı için 2 E olmuş oldu. İ toplam ana koldaki akımımız eşler direncimizde 1R verildiği için R direncinden geçen akımda ana koldaki toplam akımı, toplam akımı çekiyorum. 2E bölü R ifadesine ulaşmış oluyorum. Yani cevabımız buradan B seçeneği doğru çıkıyor. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle şekildeki devre kuruluyor. Üreteçlerin EMK'sı 15 volt olduğuna göre KL noktalar arasındaki potansiyel fark kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreticilere 15'er volt olarak verildiği için 15'leri yazdığımızda 15-15 toplam değeri 115 yaptı. Burası paralel olduğu için yanında bir 15 daha var seri olduğu için ve düz olduğu için 30 yaptı. Yani E toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde buranın 30 voltluk toplam bir EMK değerine sahip olduğunu eşler dirence baktığımızda ise 6-6 paralel olmasından dolayı buranın eş değeri 3 ohm. Yine 14 ile 14'ün paralel olmasından dolayı eş değerinin 7 ohm olduğunu görüyorum. 3 ile 7 de seri olduğu için 10 ohm çıktı. Yani i toplam ana koldaki akım çarpı 10 ohm dediğimizde ana koldaki akımın buradan 3 amper olduğu karşımıza çıkıyor. Bize KL nokta arasındaki potansiyel fark sorulduğu için VKL eşittir. Buradan geçen akım yani K-L arasından geçen akım 3 amper ana koldaki akım olduğu için bunun eş değerini düşünerek 3 amperlik akım geçiyor. Ve direncimizde eş değer direncimizde 7 ohm olduğundan dolayı 3 kere 7 21 voltluk bir gerilime ulaşmış oluyoruz. Demek ki KL arası 21 voltluk bir gerilimi bize göstermiş olur. Cevap C seçeneği doğrudur.